Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta futbol oyunu oynuyoruz. Hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Ben niye prokup dedim? Hadi bakalım kimler maç yapıyor bu arada. Neyse arkadaşlar video devam edecek. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Şimdi Jun Game diyelim. Hadi bakalım gidelim. Oğlum Uruguay'ı yememiz lazım burada. Kaleci ben dururum. Oş. Ah oh direkten döndü. Hadi. Hadi

Hayır. <laughs> Oo. Topu gol yiyecektik abi. Uf, <laughs> <laughs> yine de ele sandım. Gol yiyecek. Yes. Hadi uzaklaştırın topu çabuk koşun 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 Hadi <laughs> Hadi 1-0 attık golü. 1-0. Attı ya. Uzaklaştırın. Ne oldu bu Hadi. Hadi. Hayır. No, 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 no. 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 Hayır, hadi koşun. Hadi. Ve Uruguay'ı 1-0 yanıyoruz arkadaşlar. Uruguay'ı 1-0 yendik. Çok iyi. Hadi koşun bakalım. Aa, ben ben bir çıkamıyorum. Hadi ben goalkeeper oluyorum. Hadi. Hadi siz koşun. Oy! Direkt attık golü. 3 saniye. Hadi çabuk koş koş kaleye. Yoksa bunlar gol atarlar. Hadi bakalım. Bakalım. Da, Uzaklaştır topu çabuk. Uzaklaştır tam. Tamamdır. Ya lan git buradan. Hadi atın gol. Aa. Hadi. No. Uzaklaştır topu. Hayır. No. <laughs> uh, gol olacaktı. Yeniyoruz. Hala. Sorun yok şimdi. Hadi bakalım uzaklaştırın ya taba. Hadi. 2-0 Rion ise 16 attı golü Hadi Hadi Ve 3-0 Attı ve Rion aldı Hat-trick Hadi 4-0 Oğlum ben, ben de şimdi bir, bir gol atacağım. Yeah. No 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 Uzaklaştırın. Hemen uzaklaştıralım topu. No ya. Ya hayır. Ay, hamur, Uzaklaştır. Cık. Ben mi attım o golü? Ya ben kendi kalbime gol attım ya. Cık. Ama sorun yok. Yeniyoruz. Yani. yani çabuk koşun atın. Olamaz. 4-2. 4-2 ama yeneceğiz. Artık yeneceğiz yani. Hadi bakalım. Hadi ve bitsin artık. Maç. 5-2 bitti. Artık bitti maç. Bitti. Bitti. Belçika. Ser, Sırbya'yı 5-2 yendi. Çok iyi. Hmm. Gol <laughs> Bir 1 ve 2-0. Da. Hadi. Hadi bir koşun. Arkadaşlar bu arada bu akşam kulüpler dünya dünya pasaranın üçüncü oyunu ikinci oyunu olacak bugün Paris Saint Germain Atletico Madrid bu arada ben bu oyunu canlı canlı izleyeceğim bu arada bu maç Türkiye vaktiyle saat 10'da başlayacak ben Bakü'de yaşadığım için az Bakü vaktiyle saat 11'de başlayacak ben de izleyeceğim neyse hadi bakalım Umarım. Hayır. Hayır. Ah oh, tamam. De. De çabuk. Ay ya nereye atıyorsun sen? Rion 16'da yap burada. Hatrik yaptı. Hadi, hadi, atın. Çabuk bir gol. Cık. Ya boş kaleye bir gol bile atamadık ya. Ve 4-0. Bordekiz 4-0 önde. İsveçli karşısında. Hadi. Bizim kalemizde bir kaleci var. Artık ben oyuncu olabilirim. Oh, attım ben. 5-0 Ben ben adama asist yaptım ve o da attı golü. Ben asist yaptım. Hadi koşalım. Ay ya nereye uzaklaşıyorsunuz ya topu? Hadi Hadi Ve 6-0. Attı golü. No no no. Hadi kaleci uzaklaştır. Uzaklaştır. Bitti yendik. 6-0 yendik. Hadi bakalım. Şimdi Peru Belçika oyunu olacak. Ben kaleciyim. Hadi. Ya hayır, hayır. No, hadi. Hadi Portekiz'in finalde rakibi kim olacak Peru mu Belçika mı Şimdi onu öğreneceğiz Ve 1-0 Peru önüne geçiyor Peru 1 Belçika 0 Neyse hadi başlayalım Hadi Uzaklaştıralım Please Hadi Hadi oynayalım Hayır ve kapı derine ne Kapı diri. Hayır ya. Ne yaptınız ya. Olma kendi kalbime gol atmadım ya. Ve 2-1. 2-1. Peru öne geçti. Hadi koşun. Hadi bakalım. Lan, tamam, hadi. Taşca'yı kaç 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 yerdesin? Ve no no hadi. ve Ah oh be. De. Bale. Halen gele gol attım. Gol attım ben. 3-1. Üçüncü golü ben attım. Hadi bakalım. Hadi devam. Oo 4-1. Artık sanırım Peru finalde. Neyse arkadaşlar. Bunu da bitir bu ve bitti artık arkadaşlar maç. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.